Hepinize merhaba arkadaşlar. Boş İşler Müdürü kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle M9 bayonet yapıyoruz. Videonun altına vereceğim linkten siz de bunları keseceksiniz. Her zaman olduğu gibi. Sonrasında buraya çizdim kontraplan üstüne 2 santimlik bir çapı 2 santimlik bir boru kullanacağım. Bunu şuradan bir yerden keseceğim. Aranızda kontraplak bulamayıp kontraplaktan değil de mukavvadan yapılmasını isteyenler oluyor. Ben bu projeyi zaten bir kere mukavvadan yaptım. Şöyle burada herhalde iki kat var. İki kat bir mukavvadan yaptım. Burada yine şey kullandım, PVC boru kullandım. Şurayı da mukavvadan yaptım. Eğer siz kontraplak bulamazsanız siz de mukavvadan yaparak böyle bir bayonet sahip olabilirsiniz. Şimdi yapıma başlayalım. Öncelikle kıl testeresiyle bunları buradan keseceğim. Ama bunlar çok uzun sürdüğü için bunları videoya koymayacağım. Eğer kıl testeresiyle nasıl kestiğimi merak ediyorsanız şuraya bir yere tıklayıp Assassin's Creed'deki muştalardan yaptığım videoma ulaşabilirsiniz. Bu videoda kıl testeresiyle nasıl kestiğim gayet güzel gözüküyor. Kesmeye başlıyorum. Evet arkadaşlar, parçalarımı kestim. Bir tane şöyle bir parçam var. Bu bayonetin parçası, üst tarafı. Bunu yuvarlak eğe ile şu içini ve şuraları şu şekilde zımparaladım. Kenarlarını da normal zımparayla zımparaladım. Burası, şu parça buraya geçecek. Bu parçanın ortasını maket bıçağı ile deldim. Bu da bunun içine geçecek. Şöyle. Bu da bunun içine geçecek ve bayonetim bu şekilde hazır olacak. Şimdi bayonetin burasını mukavvadan kestiğim parçalarla toplam 12 parça şurada vardı. 1.6 santime 1.4 santimlik parçalar. Bundan 12 tane var. Bu parçaların her birini, bir tane şöyle bir parçam var. Bunu da ölçeyim hemen. 2,5'a 7 santim. 2,5'a 7 santimde şuraya dolayacağız. Burada biraz açıklık kalıyor olsun. Buraya böyle dolayacağız. Yapıştırıcı ve mukavvayla yapıma başlıyorum. Bu yuvarlağı mukavvadan yapmak zor geliyorsa benim burada yaptığım gibi bir anahtarlık halkasını siz buraya takabilirsiniz. Evet arkadaşlar, altı yapıştırdım.
Buraya kadar hazır. Şöyle gösterirsek burası daha dönüyor. Hatta burası da çıkabiliyor. Çünkü bunları yapıştırmadan önce boyamamız lazım. Eğer yapıştırmadan önce boyarsak daha kolay olur. Ben bunu bu şekilde yaptım. Şimdi burada açıklık var, burada açıklık var, burada açıklık var. 4 yerde de var. Ama bunda burada ve burada yok. Sadece burada ve burada var. Bunun nedeni de ölçüleri yanlış yapmışım. Ama hani bir şey kaybettirdim. Bence bir şey kaybettirmedi. Buraları da mukavvadan yaptık. Şimdi parçaları boyayacağım. Ben oyunda olmayan ilginç bir skin yapacağım. Siz istediğiniz skin tabii ki de yapabilirsiniz. Boyamaya başlayalım. Bu parçayı siyaha, bu parçayı beyaza ve şu parçayı da beyaza boyadım. Şimdi süngerle üstünü mor, mavi, nerede beyaz? Bu akrilik beyaz, biraz beyaz, biraz da kırmızı. Bu renkleri üstünü şimdi boyayacağım.
Here we go.
Yapıştırıcıyla bu parçaları birleştireceğim.
We're back from the dead, dead, dead.
Are you ready? Let's go, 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 go.
Back from the dead.
We're back from the dead.
Hell yeah.
Bu bayonet de işte buraya kadardı. Şöyle kameraya göstereyim. Ellerim haşat oldu. Böyle gösterirsem oyunda olmayan, kafamdan uydurduğum bir yerde görmüştüm zaten de. Böyle bir skin yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Bence çok güzel oldu. Bayağı hoş oldu. Bu skin de Tiger Tooth'tu herhalde. Bu oyunda olan bir skin. Bu da kendim yaptığım skin. Umarım siz de güzel bir bayonet yaparsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Alttan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı ve diğer videolarımı da göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.